Gelen talep ve öneri ya da sizlerin dile getirdiğiniz sorunları Cezayir makamlarıyla ele almıştık. Dün akşam e, Dışişleri Bakanı'yla ikili görüşmemizi gerçekleştirdik. Akşam yemeğine e, Sanayi Bakanı ve Enerji Bakanı da katıldı. Orada da yine firmalarımızın e, taleplerini, e, yine karşı karşıya kaldığı sorunları gündeme getirdiğimiz gibi e, onları da dinledik ve onların da beklentilerini e, not ettik. Büyükelçimiz de biraz sonra belki sizlere onları anlatır.